Edilecek. Burada şunu koyuyor özellikle
Bodrum Kent Konseyi kurduğu meclislerine bir yenisini daha ekleyerek en ücra noktada bulunan vatandaşların sorunlarını iletebilmesi için büyük bir adım attı.
Cemal Alemdaroğlu e, eski e,
Bodrum Kent Konseyi Başkanı Hamdi Topçuoğlu başkanlığında Tarımdan Sorumlu Yürütme Kurulu üyesi Erman Aras'ın da içinde bulunduğu ekiple Bodrum Yarımadası'ndaki tüm köyleri gezerek toplantılar yapıldı. Bu toplantılarda Muğla'nın büyük şehir olmasından sonra köylerin mahalleye dönüşmesi ve getirilen yükümlülükler anlatıldı.
muhtarım, e, yani orada senin şeyin pazar günü o kahven açılamaz. Açılması için mutlaka şey almak zorundayız. Bir
Yapılan köy toplantılarında kurulacak olan köy meclisi için her köyü temsilen köy muhtarıyla bir kadın ve bir erkek temsilci Bodrum Belediyesi Meclis Salonu'nda yapılan toplantıya davet edildi.
yüzde yüz arttırımlı emlak vergisi ödeyecekler.
Ben de şu an toplantıdayım. Ben akşam gelsin.
Belediye Meclis Salonu'nda yapılan toplantıda öncelikle büyükşehir oluşumuyla birlikte mahalle statüsüne geçecek olan köylerin karşılaşacağı sorunlar ve çözümleri üzerinde çalışacak olan köy meclisinin oluşumu için seçimler yapıldı.
Yapılması mümkün değil. Bunlara baktığımız zaman sözün özü biz üretimden gelen gücümüzü kaybediyoruz.
Toplantı öncesi Kent Haber muhabirine açıklamalarda bulunan Bodrum Kent Konseyi ve aynı zamanda Muğla Kent Konseyi Birlik Başkanı Hamdi Topçuoğlu, büyükşehir yapılanmasıyla ortadan kalkacak olan birimlerde oluşacak boşluğun doldurulması için tabandan örgütlenmenin gerekliliğine inandıklarını savundu.
Ee, Türkiye'de ilk kez kent konseyleri bünyesinde tabandan bir köyler meclisi kuruyoruz. Biliyorsunuz iki bin on dört Mart'ından itibaren Muğla Büyükşehir Belediyesi yapılanması içine girecek. Bu yapılanmayla birlikte köylere hizmet götüren e, özel idare, e, İl Genel Meclisi, Köydes gibi kurumlar kalkıyor. Dolayısıyla köylerimize hizmet götürmenin yolları şu anda boşlukta. Bu boşluğun doldurulabilmesi için de tabandan örgütlenmenin gerekliliğine inandık biz. Bu amaçla da bütün köylerimizi dolaştık. Bodrum'un yirmi köyü var. yirmi köyünden e, temsilciler seçilmesini istedik. E, şu anda her köyden bir muhtar, bir bayan özellikle üretici olmasını istiyoruz. Bir de erkek temsilci geliyor. Bu temsilciler kendi aralarından e, üç e, yönetim kurulu e, üyesini seçecekler. Aslında sayı biraz daha fazla olacak ama bu üç kişi kent konseyinin içerisinde bizimle birlikte çalışacak. Amacımız onlara doğrudan hizmet götürebilmenin yollarını araştırmak. E, bu Büyükşehir Yasası'yla birlikte, hal yasasıyla ve toprak kullanım yasasıyla birlikte köylerimizin karşılaşabileceği çok önemli sıkıntılar söz konusu. Bunlardan e, birincisi köylerimiz artık büyük şehirle bağlı olarak e, Vergi yüküyle bir hayli sıkıntıya girecekler. Örneğin suyun parasını şehirli gibi ödeyecekler, harç vergileri gelecek, emlak vergileri çok artacaktır. Bunun dışında mahalle oldukları için köyde bildiğiniz gibi mahallelerde hayvan besleyemezsiniz. Dolayısıyla ineklerini, tavuklarını falan beslemeleri mümkün olamayacaktır. Bunun bir çözümü mutlaka olması gerekli diye düşünüyoruz. Bir taraftan üretme araçlarının ortadan kaldırılması, bir taraftan vergilerin arttırılmasıyla köylülerimizin inanılmaz bir dar boğaza girmesi söz konusu olacaktır. Üretemeyen, ürettiğini ise satamayan bir köylünün köyde yaşama şansı olmayacaktır. Bu bakımdan e, o köylerimizin ayakta durabilmesi için öncelikle köy tüzel kişiliklerinin ellerinde bulunması gerekiyor. Bu doğrultuda çalışma yapacak olan grup aslında bugün seçilecek olan grup olacaktır. El ele kendi sorunlarını kendileri çözecektir. Bu amaç.
Türkiye'de de e, özür dilerim. Türkiye'de de ilk defa kurulan bir meclis olacak herhalde.
Evet, Türkiye'de, belki Türkiye tarihinde de ilk kez köylerden, köy tabanından bir örgütlenme gerçekleştiriyoruz. Aslında bu katılımcı demokrasinin vazgeçilmez bir unsurudur. Ayrıca yerel yönetimler yasası, yerel yönetimler Avrupa Birliği şartının bir maddesi de yerindenlik ilkesini e, vurgular. Biz nedense bunu hep es geçiyoruz. Yerindenlik ilkesinin gerektirdiği şey o yerleşim yerindeki insanların kendileriyle ilgili kararları bizzat kendilerini verebilmesidir. Biz bunu atladığımız için hayır diyoruz. Yani yönetenler atladığı için biz hayır diyoruz. Yerinden yönetimi bizzat kurmak zorundayız diyoruz. Bu bir örnektir. Şunu açık yüreklilikle söyleyelim. Bu koza örüldükten sonra öncelikle bütün Muğla'nın ilçelerinde bu koza genişleyecektir. Daha sonra Türkiye'ye de bunu aktaracağız. Nasıl çalıştığımızı onlara aktaralım ki onlar da bir an önce bu yapılanmayı gerçekleştirsinler. Kendi derdine çözüm aramayanın başkasından çözüm beklememesi gerekir diye düşünüyoruz. Bu amaçla buradayız.
Bodrum Kent Konseyi Tarımdan Sorumlu Yürütme Kurulu üyesi Erman Aras, Bodrum ve Türkiye için tarihi bir gün olduğunu belirtti. Erman Aras, ilk defa bir kent konseyi altında köy meclisi kuruyoruz. Büyükşehir yasasıyla köyler ortadan kalkacak. Çok büyük bir kaos bizi bekliyor. Köylerin bu sonuçtan kötü etkilenmemesi ve yok olup gitmemesi için köy meclisi çok önemli, dedi.
Köylerin e, şu anda birçok kayıpları söz konusu. E, başta e, Bir tüzel kişilikleri yok ediliyor. E, ve deniyor ki artık sen köylü değilsin. E, sen artık şehirli oldun, sen de bir tüketici oldun. Ondan sonra köyün bütün malları, köye ait olan bütün mallar ellerinden alınıyor. Ve e, bu mallar artık senin değil deniyor. Çünkü köylüler bugüne kadar bu malları işliyorlar. Oradan getirdikleri gelirlerle e, kendi ihtiyaçlarını görüyorlardı. Artık bundan sonra böyle bir şey yok. Biliyorsunuz artık siz mahallesiniz, köy değilsiniz denerek köyde inek bakımı söz konusu değil. Tavuk bakımı söz konusu değil. Bütün bunlar e, üretici vasfını yitirmiş oluyor. Ve en son çıkan belediye yasalarıyla da e, bu e, belediyedeki e, pazar yeri düzenleme yasalarıyla da e, köylülerin pazar yerine gidişleri de tekrar yeniden belirlendi. Ve artık mesela örneğin Bodrum'da Cuma günü köylüler pazara gelemeyecek. Başka bir gün köylülerin pazara gelmesi mümkün. Peki geldiğinde mal satabilecek mi? Bunların içinde çok büyük kriterler var. Örnek olarak peksmet satan bir köylüm artık peksmet satabilmesi için evinde fırın ruhsatı alması gerekiyor. Çökelek peyniri satan bir köylüm evinde mandıra ruhsatı alması gerekiyor. Peki sebzesini gelip meyvasını burada satabilen bir köylüm gelip bu pazarda girebilecek mi? Hayır. Bunlar için de kriterler çok ağır. Diyor ki mesela bu ürünleri ya da ot topladı pazara getirecek. Bunları dolmuşla getiremezsin. Özel arabanla getiremezsin diyor. Peki bunları nasıl getirecek? Bunları getirebilmek için bir ticari araba olmak zorunda. K belgeli bir ticari araba olmak zorunda. Ve bunun gibi birçok zorluklar getiriliyor. Şimdi bu şartları sağlarsanız pazara gelebilirsiniz deniyor. Bu ne demek? Köylünün pazara gelememesi demek. Peki mahalle olduktan sonra ineğine ve tavuğuna bile bakamaması demek, onun kendi kendine yetememesi demek. Ve en sonunda da deniyor ki üretimi kestikten sonra şimdi faturaları ödeyiniz. Artık şehirli oldunuz, şehirdeki faturaları ödeyiniz. Su faturaları e, ve bunun akabinde işte çöp, e, bütün katı atık, e, bütün bu paraların hepsi su faturalarına yüklenecek. Ve daha da acısı emlak vergilerini şehirdeki emlak vergisi gibi ödemeye başlayacak. Bütün bunlar köylüye şu söyleniyor. Artık köyde yaşaman çok zor ve bu vergileri sen de şehirdeki gibi ödeyeceksin. Düşünün, turizm alanı yapılmış ki hemen Çömlekçi'nin arkasında mesela Fesleğen Yaylaları şu andan bile turizm e, alanı ilan edildi, tarım turizm olarak. Peki burada bir köylünün elli dönüm zeytinliğinden gelen gelir bellidir.
Turizm alanındaki bir, artık o bir tarla değil, turizm alanındaki bir arsa oluyor. Onun vergisini ödeyebilecek durumda mıdır? Hayır. Bu ne demektir? Şehir oldukları için bundan böyle artık mahalle dönüştükleri için ödeyebilecek, ödemekle zorunlu oldukları o kadar çok fatura gelecek ki ve köylüye buraların elinden çıkarılması zorlanıyor. Esas fotoğrafa baktığımız zaman bu.
Bodrum İlçe Gıda, Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü Mehmet Ali Bahar'ın da izleyici olarak katıldığı Kent Konseyi Meclisi toplantısında Büyükşehir Yasası'yla köylere uygulanacak olan statü değişikliği bir kez daha anlatıldı. Kent Konseyi'nin yaklaşık iki saat süren köy meclisi seçimi toplantısına İstanbul Üniversitesi eski rektörü ve Ergenekon davasının tutuksuz sanığı Profesör Doktor Kemal Alemdaroğlu da izleyici olarak katıldı.